Bir zamanlar, minik bir kız çocuğu vardı, adı Ella'ydı. Ella, ailesinin tek çocuğuydu ve bu durumdan çok memnundu. Oyuncaklarıyla oynamak, parka gitmek ve anne babasının tüm ilgisini üzerinde hissetmek en sevdiği şeydi. Hayatından oldukça memnundu. Bir gün, annesi ve babası ona heyecanla bir haber vermek için yanına geldiler. "Ella, senin bir kardeşin olacak." Ella, bu haberi duyunca pek de mutlu olmadı. Bir kardeş mi? Neden, diye düşündü kendi kendine. Kardeşi olacağını duyduğunda, oyuncaklarını paylaşmak, odasını bir başkasıyla bölüşmek ve en önemlisi anne babasının ilgisini başkasıyla paylaşmak zorunda kalacağını düşündü. Ella, kardeşinin olmasını hiç istemiyordu. Aylar geçti ve kardeşi doğdu. Anneleri hastaneden eve geldiğinde, Ella kardeşine ilk kez baktı. Küçücük, masum ve uykulu bir bebekti. Ella, bebeğin minik ellerini gördüğünde içinde tuhaf bir his belirdi. İlk başta ne hissettiğini anlayamadı. Günler geçtikçe, Ella kardeşiyle daha fazla zaman geçirmeye başladı. Bebeğin gülüşleri, Ella'nın kalbini ısıttı. Kardeşi ağladığında onu sakinleştirmeye çalıştı ve başardığında, dünyanın en mutlu ablası olduğunu hissetti. Ella, kardeşinin ilk kelimelerini, ilk adımlarını gördüğünde, onunla gurur duydu ve onu her şeyden korumak istedi. Bir gün, parkta oynarken, bir çocuk kardeşini yere itekledi. Ella hemen araya girdi ve kardeşini korudu. O an fark etti ki, kardeşi onun için dünyanın en değerli varlığı olmuştu. Eve dönerken, kardeşiyle el ele yürürken, Ella annesine dönüp, "Kardeşim olmasaydı hayatım çok sıkıcı olurdu, değil mi anne?" dedi. Anne gülümseyerek, "Evet canım, kardeşler hayatımıza neşe katar," dedi. Ella, kardeşinin elini daha sıkı tuttu. Artık oyuncaklarını paylaşmanın, odasını bölüşmenin ve anne babasının ilgisini paylaşmanın hiç de kötü bir şey olmadığını anlamıştı. Çünkü kardeşi ona hayatın paylaşıldıkça daha güzel olduğunu öğretmişti ve böylece Ella kardeşinin değerini anladı ve onu dünyadaki en iyi arkadaşı olarak görmeye başladı. Birlikte büyüdükçe aralarındaki bağ daha da güçlendi ve Ella hiçbir zaman kardeşinin onu bırakmamasını istiyordu.